İnsanı da bir tanıyalım değerli hocam. Yani insan nedir? Dünyaya niye gelmiş? Nasıl bir varlıktır? Nasıl özellikleri var? Yani bu bilince ulaşmada insanın önce kendisini tanıması lazım. Kısaca da böyle bize insandan bahsedebilir misin Sayın Hocam?
Kesinlikle. İnsan dediğimiz varlık genelde insan denilen meçhul diye bahsediliyor. Veya işte beş elin beş parmağı beşi de bir değil diye. Yani genel olarak şöyle bir yaklaşım ifade ediliyor değerli hocam. Sanki insan denen varlık anlaşılamaz, anlaşılması çok zor bir varlık gibi ifade ediliyor. Ama aslında öyle değil. Yani neden öyle değil? Çünkü insan dediğimiz varlığı yaratan Allah, yaratıcı bizlere haber veriyor. Bizlere anlatıyor, bizlere ifade ediyor. Dolayısıyla insan aslında Yüce Allah'ın yarattığı ve bizlere kul olarak, beşer olarak ifade ettiği Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin örnekliğinde somutlaştırdığı çok güzel tarifler var. Nedir o? Estağfirullah. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَكْو۪يمٍ. خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ, biz insanı yarattık, ف۪ي اَحْسَنِ تَكْو۪يمٍ. Muhteşem, mükemmel olabilecek potansiyelde. Dolayısıyla insanın batı tarafından ortaya koyulmuş olan argümanı faydacı, pragmatist, çıkarcı, hırsları olan, yani insanın nefsi boyutunu ön plana çıkartan bir yaklaşım var. Ama İslamiyet tam tersine insanın ruhi boyutunu, gönül boyutunu, samimiyet boyutunu ön plana çıkartır. Ve bu anlamda halaknel insane fi ahseni takvim thumme radednahu esfele safilin. Kişinin, insanın hatalara, yani yaratılış gayesinin dışına çıktığında ciddi esfele safilin diye denilebilecek çok zor durumlara da düşebileceğini yine Yüce Allah Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla bizlere haber veriyor. Ve bu bağlamda illellezîne âmenû, iman edenler, salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı anlatanlar, sabrı anlatanlar, birbirlerine tavsiyelerde bulunanlar diye bildiğimiz gibi ayet-i kerime devam ediyor. Dolayısıyla insanın özü değerli hocam, gelişebilme potansiyeli olan varlık. Yani kıvama ulaşabilme potansiyeli olan varlık. Ve burada diğer canlılara baktığımızda onlar da kıvama ulaşabilir mi gibi belki aklımıza gelebilir. Ama diğer canlıların özelliği değerli hocam, gelişebilme özelliklerinin olmaması.
Çünkü insan denilen varlık öğrenebilme, gelişebilme. Yani şöyle somutlaştıralım. 20 sene önceki, 50 sene önceki insan yaşamına baktığımızda, teknolojik aletlere baktığımızda, günlük yaşam içerisinde karşılaşılanlara baktığımızda her şey birbirinden çok farklı. Bugün kullandığımız telefondan, internetten, elektrik, televizyon aletlere kadar. Ve bugün teknoloji geliştikçe özellikle gençlerimiz çok daha iyi bileceklerdir. Nelerin nelerin çıktığını, ne gibi imkanların ortaya sunulduğunu. Ama diğer canlılara baktığımızda 100 sene önceki kediyle, 100 sene önceki kuzuyla, yani kısaca diğer canlılarda, bitkilerdeki değişim olmadı. Hayat onlar için bir tekrardan ibaret devam ediyor ve insan için ise gelişme devam ediyor. İşte bu gelişmedeki püf nokta dünyevi gelişme ile ahirete hazırlık bağlamındaki bakış açısı, dengeleme, yani ruhu, gönlü besleme ve neticede iki boyutlu dünya ahiret dengesini sağlayabilen bir varlık, ahsen takvime ulaşan bir varlık ve nihayetinde de kıvama ulaşmış olan insan ortaya çıkıyor. Sözün özü, insan dediğimiz varlık gelişebilen, geliştikçe güzelleşen ama gelişmediğinde de kötüleşen, kötüleştikçe de nefsinin ve şeytanın tuzaklarına kapılan bir varlık olarak nitelendirebiliriz değerli hocam.